Ulan kaç, bir dakika şunu kısmam lazım. Ulan bu videoyu kaçıncı çekişim benim? Sesim bu kez de cızırtılı gitmiş. Ya kayda bakıyorum, cızırtı yok. Videoyu YouTube'a yükledim. Videoda cızırtı geliyor. Neyse şunu dondurayım, siteyi açıp geleyim. Şu an siteyi açtım. Gördüğünüz gibi şurada gözüküyor zaten. İçeriği yüklemeye çalıştım. Neyse. Bugün sizlerle Windows yediye nasıl O B S indirilir onu göstereyim. Bu arada sesim değişik gelebilir. Hastayım. Cızırtı geliyor bile. Yine cızırtı gelmiş. O yüzden bunu on bir desibel çekiyorum. Bu kez bence cızırtı gitmez. Şu, şu sarı yere gelince, yaklaşınca e, cızırtı geliyor. Şu an ortalarda bir yerde. O yüzden çok fazla bir şey olmaz. O B S diyor yirmi altı nokta bir nokta bir. Niye bu sürümü indiriyoruz? Çünkü hala Windows yedi desteği olan bir sürüm O B S'in. Gördüğünüz gibi ben de otuz iki bitini kullanıyorum. Şimdi bu linki vereceğim size. Eğer açıklamaya koyamazsam yorumları sabitleyeceğim. Şu şekilde en aşağı iniyoruz ve şu ikisi değil. Zaten bunlar e, yanlarından geliyor diye biliyorum. Şimdi benim kullandığım bu. Niye seksen altı yazıyor? Çünkü otuz iki bit çoğunlukla seksen altı olarak gözüküyor. Çoğu site seksen altı olarak yazdığından dolayı burada seksen altı yazıyor. Bu arada mikrofon dibimdeydi, birazcık uzaklaştırdım. Ee, bakın zip indirebilirsiniz. Zip direkt açıyor diye biliyorum. Ee, kurucusu falan yok diye biliyorum. Eğer o exe olarak indireceğim diyorsanız, direkt kurucusuyla indireceğim diyorsanız, kurucusuyla indirilen şu ikisi. Eğer altmış dört kullanıyorsanız e, bu. Eğer otuz iki kullanıyorsanız bu. Buna basıp bu ikisinden birine basıyoruz. Ama bakın dikkat edin. altmış dört indirirseniz otuz iki bitte çalışmaz. otuz iki bit indirirseniz altmış dört bitte çalışmaz. Bakın yanlış bir şey yapmayın. altmış dört altmış dört, otuz iki bit seksen altı indiriyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Exe gibi olan da next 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 next. Zip'se direkt e, zip'i indiriyoruz. Zip dosyasını açıyoruz. Zip dosyasından masa üstüne atıyoruz.
Aynı program indiriyoruz da zip olarak indirilirse kısa sıkıştırılmış dosya, onu dışarı atıyoruz da o şekilde kullanıyoruz ya. Aynı şekilde. Burada full installer seksen dört exe. Bunu indiriyoruz. Next, next, next deyip kuruyoruz. Kurduğumuzda bakın önemli ayrıntılar bunlar. Şimdi birazcık ses çok gidecek, o yüzden kısayım azıcık. on üç eksi on üç desibel bence iyidir. Bakın şurada size sahne olacak. Eğer sahne yoksa buradan artıya basarak sahne oluşturun. Bakın ben burada sahne açınca kayıt yanıyor. O bendeki bir hata mı bilmiyorum. Burada siz tamama basıp şu şekilde sahneler oluşturuyorsunuz. Bakın kaynaklar kısmında artı ekran yakalama. Şimdi ben bunu açarsam kayıt duracak. Bu yüzden işte şu şekilde bir şey oluyor. Bu arada siz bunu bu şekilde yapmazsanız ikide bir şu şekilde kayar. Onu istemediğimizden dolayı şuradan kilite basıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ha bu arada zırtı geliyorsa daha deminkinde ayarlamayı unutmuşum. Gürültü bastırma. Tamam. Basınca şu geliyor. Siz bunu seçiyorsunuz ve kapat diyoruz. Ha bakın şu dondurma butonunu istiyor, e, çıkartmak istiyorsanız bu çok önemli zaten. Daha demin işte dondurdum. Direkt siteye girdim. O şekilde açtım. Şimdi ayarla, ayarlar tıklıyoruz. Ben de niyeyse ki de büyük gözüküyor. Ha. Çıkış geldik. Şurada bir tane buton olacak. Ee, ben öyle hatırlıyorum. Buna şuradaki butona basıyoruz. Bu açılıyor. Şurada da gözüküyor gördüğünüz gibi. Bunu seksen saniye falan yaptım ben. İsterseniz siz bunu arttırın. Şu an arttıramıyorum videodayım diye. Eğer şu gelmediyse kısa yollar kaydı duraklat. Bu arada illa iki buton değil. Atıyorum. Sadece yıldız. Sadece artı. Ama C T R L artı. Buradan da uygulaya basıyorsunuz. Bu şekilde e, ayarlamış oluyorsunuz. Şimdi C T R L artıya basarsam kayıt duraklatılıyor. Gördüğünüz gibi direkt mouse'um. Bakın şu an mouse'um burada ya.
Bakın mouse'um buraya gitti. Neden? Çünkü C T R L'ye basılı tutarak eksi veya artıya basarak kaydı donduruyorum. Bu şekilde en kısa şekilde anlattım çünkü şu on, on dakikadan yüksek olunca çok fazla şey oluyor. Kayıt çok donmaya başlıyor. Neyse, en azından indirme ve ayarlamalarını gösterdim. Siz daha çok e, internetten bakarak falan O B S'nin şeyini öğrenebilirsiniz. Video bu kadarlıktı. Abone olup like atmayı unutmayın.